Arkadaşlar şimdi karanlık bir yerdeyim. Cave'deyim. Keyfiniz bilir. Sabri abiye söyleyin. O da izlesin ya. En büyük hayranlığından biriyim arkadaşlar. Kanala abone olmak için yalakalık değil arkadaşlar. Orada bir tane ışık görüyorum. Kesin Love'dır. Kevin Love. Meşale. Sandık görmeyeli uzun zaman olmuştu. Tabii ki de görmüyoruz. Hiçbir şeyde, hiçbir yerde de hiçbir şey yok ki. Hiç sevmedim burayı. Ahenklenmiş ışıklar görüyorum. Bir takım ışıklar görüyorum. Herobrine gelecek. <laughs> Herobrine gerçek. Hem de ben peaceful'dayım arkadaşlar. Yani korkmanız. Zaten korkmazsınız lan. Herobrine'dan ben korkmuyorum. Orada hiçbir şey yok biliyorum. Yani. Ya da kesin sandık olabilir. Ama hem de game mode da var. Yok. Buraya bakmama da gerek yok.
Gördün mü? İçgüdülerim çok şeydir. Kötü. Kömürü, kızıltaş bir işe yaramaz ama demir 3 tane bot yapmaya yarar. Bir ekmek bir işe yaramaz. 6 tane kol zaten bir işe yaramaz. Ve burada kesin bir spawner vardır. Çünkü burası kapalı olduğuna göre şöyle bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Orayı ben yapmadım. O kadar vaktim de yok zaten. Daha yeni video açmaya başladım. Zaten hiç oynamadım ki, 4 saattir hiçbir şey yapmıyorum. Ona bir şey olmaz dostum. Şuradan şuraya kadar şey var bence. Bakın arkadaşlar. Cave'de bir tane daha zaten burada. Şimdi tek yol var. Hani orada sandstone'dan yapılmış bir tane merdivenler vardı. Şimdi siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben gördüm. Nerede olduğunu da biliyorum. Ha, şuradan bir yerden çıkıyorduk. Ha, burada örümcek ağı var. Buralarda hiçbir şey olmaz. Aa, sandık. Altın. İşte altın bir işe yaramaz. Lapis lazuli işe yaramaz. 8 tane kömürle 16 tane kömür en azından demeyeyim yani bir işe yarar. TNT kartları almıştım, patlatmıştım. O şeyde böyle bir şey çıktı. Yani başka nasıl bulabilirim?
Bunun bir hilesi var diyenler kesin söyleyin ki ben de kullanabileyim. Hilesi yok tabi. Bilsem tabii ki kullanırdım. Şimdi böyle rezillik çekmeye gerek yok. Chest gösteren keşke bir tane şey olsaydı. Mod olsaydı. Bari spawner olsaydık şu kapalı. Evet. Yürü beygir yürü. Ben bir tane daha chest bulana kadar kapatıyorum. Yani bir tane, yani nasıl desem nether şeyi yapabiliyoruz. Nasıl desem. İlk önce şunu yapmak istiyorum. Kendime iyice bir blok alayım ve bu isteyeceğimiz şey yapalım. Nether'da kuşanmadan gideceğiz ve hiç kimseye bulaşmayacağız. Bulaşmak zorunda kalırız diye veya ateşten yanma özelliğini falan alacağız veya yapmayacağız. Tek gezineceğiz ve bugün öleceğiz. Onu da söyleyelim. Şimdi ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın game mode'dan çıkıyorum hatta. Şimdi hile yapıyorum. Hala 11 kaldı diyenler olmasın. Hadi hoşçakalın. Çok büyük bir fail. Çakmak taşımız yok. Yaptım ve bir tane obsidyanım kaldı. O da kiliseye gitmesinler diye insanlar şuraya yaşam. Bakın nasıl bir Müslüman kilise asla. Şimdi ayrımcılık yapmıyorum arkadaşlar ama kilise veya köylülerin yine de sevmiyorum. Ha. Girerse bile çık. Ha doğru. Game moddayım arkadaşlar ama o da gitmiş sayın arkadaşlar şimdi. Şimdi siz görmediniz galiba veya Hayır. Şimdi ben birazcık dolaşacağım şimdi. Bir Nether Fortress bulursam size haber vereceğim. Özür dilerim. 9 dakika 45 saniye olmuş. Yani şimdi kapatmam gerekiyor. Hoşça kalın. Oynamayacağım tabi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bu tanıtımın üçüncü, evet, üçüncü bölümüydü. Şimdi bir günde Solar Survivor olarak yapacağız ama yani Solar Survivor derken yani öyle değil arkadaşlar. Yani bir daha kara yüzüne gelmeyeceğiz. Çünkü her yerde gaz falan olacak. Havada öyle vuruşlar falan yapacağız. Sonra her yere spawner bulursak nasıl taşıyacağım bilmiyorum ama yani taşımaya çalışacağım. Veya her yere zombi yapacağım. Her zaman her zaman akşam her zaman her zaman sabah olduğunda akşam yapacağım arkadaşlar. Yani Solar Survivor'ı yani Underground'ın havada olanı diye düşünün. Ters. Zıt. Bunları yapacağım. Sonra Skyland yapacağım. Sonra bazen de vloglarımız olacak. Bunları sonra GTA San Andreas'taki easter egg'leri bulacağım. Onlar da tabii ki şeyde olacak. İnternet kafede veya kendi bulduğum easter egg'leri şimdi size böyle müsveddelerle açıklayacağım. Bunun gibi bir tane müsvedde. Onlarla göstereceğim. Sonra yani bu 11 dakika oldu. Şimdi kapatmayacağım çünkü anlatıyorum. İstediklerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bunları takmayanlar da olacaktır. Ama lütfen abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ve tekrar izlemeyi unutmayın. Ve yeni bir şeyimize devam edeceğiz. Hoşça kalın.